Nebi'nin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hi Level T V ekran ayarları nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Hi Level T V kumandanızda genellikle menü ya da ayarlar tuşunu göreceksiniz. E, buna bastığınız takdirde ekran ayarlarını açabilirsiniz. Ekran ayarları üzerinden istediğiniz değişikliği yapmış olacaksınız. Yani ekranın işte çözünürlüğü ya da farklı bir ayarını buradan değiştirebilirsiniz. Önemli olan ekranda bahsettiğimiz aşamaları sizlere e, takip etmenizdir. Bu sayede ekran ayarlarına erişim sağlayabileceksiniz. Ekran ayarları üzerinden değiştirmek istediğiniz herhangi bir ayarın e, ne diyelim değişmesini sağlayabileceksiniz. Önemli olan buradaki işte e, çözünürlüğü de değiştirebilirsiniz. E, bundan da sizlere bahsetmiş olalım. Bu videomuzda Hi Level T V ekran ayarları nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.